Evet kıymetli değerli izleyenlerimiz, kırk T L'lik e, çekilişimizin sonuçlarını açıkladık. Muhammed Çağrı Murat abimize çıktı çekilişimiz e, sonuçlarında. E, kıymetli değerli izleyenlerimiz, hayırlara vesile olsun inşallah diyoruz. Suyumuzu içiyoruz. Şimdi sırada ne var sizleri bekleyen? Ee, eğer e, videomuzu izlemeye devam edecek olursanız kafana göre belgesel hazırladık sizler için. Ee, müsaitseniz arkanıza yaslanın, çayınızı kahvenizi alın. Kafana göre belgeselimizi izleyin diyorum. Yapay zekaya hazırlattırdım videoyu. E, çünkü aklıma bir içerik gelmiyordu. E, hazır aklıma içerik gelmiyorken yapay zekaya hazırlattırayım dedim bir şeyler. Bir köşe yazısı hazırlattırdım. Ondan sonra da videoları hazırlattırdım falan vesaire. Yani ortada büyük bir emek var. Benim emeğim var. Ama ve lakin benden çok yapay zekanın emeği de var. Artık hal bu hale gelince e, çağa ayak uydurmamız da gerekiyor. E, yapay zeka ile alakalı içerikler de üretmemiz gerekiyor kıymetli değerli izleyenlerimiz. Çekilişimiz demiş olduğum gibi Muhammed abimize çıktı. Hayırlara vesile olsun inşallah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ee, buradan kendisine de selam iletiyorum. Ee, İnşallah e, kıymetli değerli izleyenlerimiz daha nice çekilişlerimiz olur ve daha nice çekilişlerimize kazanan yine sizler olursunuz. Bakalım hayırlısı diyoruz. Şimdi de belgeselimize geçiyoruz. O esnada suyumuzu iç. <laughs>
Sunar. Kafana göre herkesin doğrusu kendine. Giriş. Her kafa ayrı bir evren. Sokakta yürürken yanınızdan geçen insanlara bir bakın. Her birinin yüzü farklı, göz rengi farklı, yürüyüşü farklı. Ama sadece fiziksel olarak değil, iç dünyaları da birbirinden apayrı. Kimisi sabah kahvesini sade içerken, kimisi üç şekerli sever. Kimisi güne sessizlikle başlamak isterken bir başkası müziğin sesini sonuna kadar açar. Kiminin hayali metropollerde yükselmek, kimisinin ise dağ başında kendi sebzesini ekip biçmek. İşte bu yüzden bu dünya kafana göre yaşamak isteyenlerle dolu. Peki herkes gerçekten kafasına göre yaşayabiliyor mu? Yoksa kafana göre yaşamak sadece bir sosyal medya sloganından mı ibaret? Bu yazı işte tam da bu sorunun peşinden gidecek. Kafasına göre yaşayanlarla, kafası karışık olanlarla, hatta başkasının kafasına göre yaşamaya zorlananlarla. bir. Herkesin kafası ayrı çalışır. Halk arasında sıkça duyduğumuz bir söz vardır. Herkesin kafası ayrı çalışır. Bu söz hem kabullenici hem de biraz sitemkardır. Çünkü biz insanlar aynı anda hem farklılıkları yüceltir hem de onları anlamakta zorlanırız. Ancak gerçekte herkesin kafası farklı çalışır. Her bireyin geçmişi, anıları, hayalleri ve korkuları farklıdır. Aynı müziği dinleyen iki insan bambaşka şeyler hissedebilir. Aynı sokakta büyüyen iki kardeş hayatı tamamen zıt yönlerde yaşayabilir. Bu yüzden kafana göre yaşamak, kendini tanımakla başlar. Çünkü insanın ne istediğini bilmesi, ne istemediğini fark etmesiyle mümkündür. Bireysellik ve özgürlük arayışı. Dünyanın neresinde olursa olsun bireyler artık sadece hayatta kalmayı değil, anlamlı yaşamayı da istiyor. Kafana göre yaşamak tam da bu isteğin yansıması. Kimi için bu sanatıyla uğraşmak, kimi içinse şehirden kaçıp kendi toprağında yaşamak demek. Ama özgürlük yalnızca bir tercih meselesi değil, aynı zamanda cesaret meselesidir. Çünkü birey olmak bazen yalnız kalmayı göze almak demektir. Bazen toplumdan dışlanmayı, bazen etiketlenmeyi. Ve bu nedenle özgürlük arayışı çoğu zaman sessiz ve içsel bir devrimdir. Toplumsal kalıplar. Böyle olmazsan yanlışsın. Toplum bireyi kalıplara sokmakla meşguldür. Okulda, işte, ailede, sokakta sürekli bir doğru tanımı yapılır ve dışına çıkanlar ya dışlanır ya da susturulur. Bir kadın kariyer yapınca erkek gibi, bir adam ağlayınca kadın gibi yaftalanır. Ama gerçek şu ki herkesin kendi doğrusu vardır ve bu doğrular başkalarının çizdiği çerçevelere sığmak zorunda değildir. Kafana göre yaşamak bazen tüm bu kalıplara meydan okumaktır. dört.
Dördüncü, kafana göre yaşamak ne demek? Bu soru en kritik sorulardan biri. Gerçekten ne demek kafana göre yaşamak? Canının istediğini yapmak mı? Anı yaşamak mı? Sınır tanımamak mı? Hayır, aslında kafana göre yaşamak derin bir içsel uyumdur. Dış sesleri susturup iç sesini duymaktır. Kendini tanımak, değerlerini keşfetmek ve bu değerlere sadık kalmaktır. Herkesin hayata bakışı farklıdır. Çünkü herkesin kafası biriciktir. Ve kafana göre yaşamak bu biricikliği sahiplenmektir. beş. Hayat tarzları ve seçimler. Herkesin kafası farklı yolda. Dünyada milyarlarca insan, milyarlarca farklı yol seçti. Şehirli minimalistler, beş eşyayla yaşıyorlar ve mutlu olduklarını söylüyorlar. Göçebe dijital çalışanlar, bir kahve dükkanında kod yazıp bir dağ evinde rapor hazırlıyorlar. Doğaya kaçanlar, kendi sebzesini yetiştiriyor, doğayla uyum içinde yaşıyor. Sistemi reddedenler, kimi ticari düzeni reddediyor, kimi teknolojiyi, kendi evrenini kuranlar. Kimisi müziğinde, kimisi yazısında kendi dünyasını inşa ediyor. Hepsi aynı şeyi söylüyor aslında. Ben böyle mutluyum. Altın, bencillik mi, özgünlük mü? Toplumda kafana göre yaşayanlara yöneltilen eleştirilerden biri, çok bencilsin. Ama kafana göre yaşamak başkalarını hiçe saymak demek değildir. Bu bir tercih yapma cesaretidir. İnsan kendi yolunu çizerken başkalarının yoluna saygı gösterdiği sürece bu bencillik değildir. Buradaki çizgi nettir. Kafana göre yaşa ama başkasının kafasını ezme. Kendi kafasına göre yaşayanlar. Hikayeler. Deniz, on beş yıl bankacılık yaptı. Sonra bıraktı. Küçük bir kasabada kitapçı açtı. Hayatım ilk kez sessiz ve huzurlu diyor. Üniversiteyi bitirdi, kurumsal bir işe başladı ama içi daraldı. Şimdi mobil fotoğrafçılık yapıyor. Herkes evlenmesini beklerken o dünyayı gezmeye karar verdi. Şimdi YouTube'da günlüklerini paylaşıyor. Bu insanlar delirmiş değil, sadece iç seslerine kulak vermişler.
Değerli izleyenlerimiz, çekiliş sonuçlarının ardından belgeselimizin de sonuna denk geliyoruz. Ee, umarım güzel bir kafana göre belgeseli olmuştur. Daha öncelerden böyle bir şey yapmak aklımda vardı ama ve lakin kıymetli değerli izleyenlerimiz, yapay zekanın çıkmasıyla bu olanak bizim e, imkanımızı genişletti ve e, yapabilir olanağımızı tanıdı ve yapabildik kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ben promptu girdim. E, yapay zeka tanımladı. E, ben promptu girdim, yapay zeka tanımladı. Bazen de yapay zekadan, genelde de hatta yapay zekadan promptları aldım, girdim. E, kopyala yapıştır, copy center şeklinde e, yaptım kıymetli değerli izleyenlerim. Ama ve lakin bu noktada ben de emek vermedim değil tabii ki, ben de emek verdim. Seslendirmede yine aynı şekilde yapay zeka da seslendirdi. Yapay zeka seslendirdi daha doğrusu kıymetli değerli izleyenlerimiz. Zaten aşağıda açıklamalar kısmında yapay zekanın seslendirdiğine dair E, yine aynı şekilde e, değiştirilmiş içerik de evet dediğimiz zaman açıklamada gözüküyor. Yapay zeka tarafından yapıldığı videonun. E, sonuçlar <laughs> yapay zeka tarafından değil tabii ki. Yapay zeka tarafından olsaydı sonuçları açıklayamazdık. Yani şey olmazdı. O da sonuçlar açıklanmış olurdu evet ama o da yapay zekadan, gerçi yapay zeka veri tabanlı ama ve lakin neyse ben daha fazla konuşmayayım kıymetli değerli izleyenlerimiz. <laughs> Konuştukça batıyorum diyormuşum. Ee, bir tane uygulama var. Ee, o uygulamadan yapıyorum. Simplis diye bir uygulama var. Yani site var daha doğrusu, web sitesi. Oradan yapıyorum çekilişin sonuçlarını. Oradan da Muhammed Çağrı Murat abimize çıktı. Yani ee, her kişinin yorumları sayılıyor. Hatta bir defa fazla yapsa bile sayılıyordu. O şekilde ayarladım. Ee, on üç tane de yorum vardı zaten. on üç tane yorumun arasından Muhammed Çağrı Murat abimizin e, yorumu seçildi. Tuttu ve kıymetli değerli izleyenlerimiz çekilişi kazanan oldu. Bu arada e, bu çekilişte neler yapabilirsiniz? İşte Google Play Store'da e, kıymetli değerli izleyenlerimiz işte kitap satın alabilirsiniz. Uygulama satın alabilirsiniz. Oyun içi satınlar alabilirsiniz. Uygulama içi satınlar alabilirsiniz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Google Play Store'a dilim sürçtü pardon, kusura bakmayın. Google Play Store'a giriyorsunuz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Kod kullan seçeneğine giriyorsunuz. Kodu kullanıyorsunuz. Bu arada da kodu kendisine e, bir platform üzerinden, Instagram üzerinden olur veya herhangi bir platform üzerinden olur. Paylaşacağım kendisine kıymetli değerli izleyenlerimiz. Zaten geçtiğimiz çekiliş üzerinde de yirmi beş T L'likte de paylaşmıştım. Sonuçlar açıklandıktan hemen sonra, yani video yükledikten hemen sonra kıymetli değerli izleyenlerimiz. E, buradan da kendisine tekrardan selamlarımı iletiyorum Muhammed abimize, Çağrı Murat abimize, kıymetli değerli <laughs> izleyenlerimiz. Evet. E, hak edene çıkar inşallah demiştik. Hak edene de çıktı. E, yani çünkü takipte, çünkü takipteyim de yazmıştı yorumlarda. E, arada sırada yorumlar yapıyor, sağ olsun var olsun kendisi, Allah razı olsun. Müsait oldukça videolarımızı izliyor, yorum yapıyor, beğeniyor. Ee, çok sağ olsun var olsun, çok teşekkürlerimi, şükranlarımı amade ediyorum kendisine. Haricinde söyleyeceklerim burada bitiyor kıymetli değerli izleyenlerim. Kafana göre belgeselimizi de sonlandırdık. Herkesin kafasına göre olsun istedik. Bir sonraki bölümümüz sezon finali olacak. Sezon finalinde bir yere gideceğiz inşallah. Ee, ama tam olarak neresi olur onu belirleyemedik daha henüz. Ee, bir gezi sezon finali olacak.
Ee, Erbaa dışında bir yer planlıyorum. Onun hakkında da bir şeylerden bahsedelim dedik. Hani biraz değişik bir konsept olsun dedik yani bu bölümde ve bir dahaki bölümde sezon finalinde fan farklı bambaşka bir bölüm geliyor diyebiliriz. Hatta diyoruz da kıymetli değerli izleyenlerimiz, buradan vaadimizi de sunuyoruz. İnşallah çok güzel bir sezon finali çıkartırız. Ee, inşallah daha nice çekilişlerde de buluşuruz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Sizleri çok seviyorum. Umarım sizler de beni çok seviyorsunuzdur. Ee, ben de sizleri seviyorum diyorum. Ee, zaten daha az önce dedim ya, <laughs> tövbe estağfurullah. Allah'a emanet olun, daha konuştukça bakmayayım en iyisi. Ee, kıymetli değerli izleyenlerim, kıym-, kıymetli değerli izleyenlerim. Yes! Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile kalın. Hayırlı günler, esenlikler. Kendinize iyi bakın. Çokça e, esen kalın.